Hazreti Şuayb Aleyhisselam diyor ki, sana diyor ücretini vereyim, ilaveten 8 yıl yanında kalırsan diyor hizmetli olarak, sen de diyor bir ev sahibi olursun, imkan sahibi olursun, bir yuvan olur, kızlarımdan birini seninle evlendiririm diyor.
Evet.
10 yıla tamamlarsan senin takdirin diyor. Hazreti Musa Aleyhisselam kabul ediyor ve bunun üzerine 8 yıl burada hizmet ediyor bu gördüğünüz mahalle. 8 yılın sonunda Şuayb Aleyhisselam kızlarından Safura ile Hazreti Şuayb, Hazreti Musa'yı evlendiriyor Safura ile. Sonra bir sonraki sayfaya geçelim.
Yaşadıkları yer Medyen'de yaşıyorlar o dönemde.
Evet, Medyen'de.
O 8 yıl, 10 yıl Medyen'de geçiyor Hazreti Musa.
Ve Şuayb Aleyhisselam'ın yanında o sarayda yetişmiş olan sarayın ihtişamıyla, kudretiyle vaktini geçiren Musa Aleyhisselam
Firavun'un yardımcısı 2 numaralı adam saraydı değil mi? Evet.
şimdi Ramses'te çocukluğunu geçirmiş.
Evet.
Asiye ile beraber, annemizle beraber hayat sürmüş. Sarayda yetişmiş olmanın bir farklı ağır asaleti vardır.
Hı hı.
Şuayb Aleyhisselam yanında dinginleniyor. Bu süre geçti. Musa Aleyhisselam yine bir yere çıktı. Şimdi bizim online haritamıza dön İbrahim abi, Mısır'a. Şimdi Musa Aleyhisselam ilk vahyi alacak. Bu arada kaç dakika kaldığımızı bana hatırlatın ki ben konuyu ona göre hızını alayım.
Kaç dakika kaldığını bir bana fısıldayın arkadaşlar.
Siz bu arada geldik. Şimdi Musa Aleyhisselam buradaydı.
Evet.
Buradan, burayı unutmayın çünkü İsrailoğulları da yine buraya getirecek. Kendi doğru yolu bulduğu yere. Niye? Çünkü en çok güvendiği yer yine burası olacak. Şimdi Musa Aleyhisselam buradan geliyor. Eşi Safura ile beraber seyahat ediyor, geziyor ya da yanındaki bulunan sürülere otlatıyor. Tam şurada, burası, Turi Sina'da.
Turi Sina, evet.
Şimdi bu harita burada kalsın İbrahim abi. Hemen bizi, o zaman burada kalamıyor değil mi? 19 numara Turi Sina Dağı'nın bir 360 yerine götür bizi. Bir orayı tepeden bir görsünler.
Arkanıza verebiliriz onu isterseniz.
Olur. Sonra yine buna geri döneceğiz çünkü beraber olsun diyorum.
Veya buraya verebiliriz. Beraber. Tamam.
Ayet, görüntü ve VR. Aynı anda hepsini kullanalım istiyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam tam buradayken bir ateş görecek. Hava soğuk, çöl soğuğu fenadır. Burada gelecek, dağın etrafına yükselecek, bir çalılık görecek. Amacı nedir? Bir ateş alayım ki bakayım oradan insanlar varsa sıcak bir şey elde edeyim. Bir bakacak ki orada bir çalılık var, ateş var. Orada Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'ı seçecek. Taha suresinde görüyoruz. İşte burası Turi Sina Dağı. Çevir İbrahim abi görüntüleri. Hazreti Musa bu dağın tepesine gelecek. Gördüğünüz o meşhur Turi Sina var ya, Tin suresine geçiyor işte burası.
Evet.
وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ Azim. İşte o Tur Sina Dağı bu da.
Evet.
Sağa doğru çevirirsen İbrahim abi, bakın Hazreti Musa'nın ailesiyle geçtiği mahal buralarda bir yerdedir.
Hı hı.
Şuralarda. Neden? Çünkü burada hanımına diyor ki Safure'ye, siz burada durun. Ben şurada bir ışık görüyorum diyor, buraya geliyor. Artık o mağara bu mağara mıdır yoksa arkadaki mağara mıdır bilmiyoruz. Bakın insanlar, turistler de geçiyor.
Bir ateş mi görüyorum diyor hocam?
Evet.
Evet, bir ateş görüyorum diyor.
Gideyim bakayım diyor. O ayete geri dön İbrahim abi istersen. Burası kalsın mı, ayette dönelim mi?
Onu buraya alalım o zaman şimdi. Tur Sina'yı buraya alalım.
Haritaya mı görmeleri lazım?
Sizin oraya ayeti alalım.
Ekranı ikiye bölüyorsa görüntü ikiye alsın.
Yukarıdan görüntüsü bu. Tur Sina burada. Onu gösterdik.
Evet.
Tamam, şimdi Tur Sina'yı buraya alabiliriz.
O zaman buraya da ayet alalım.
Ayeti de oraya alalım. Şimdi koyunları otlatırken ailesiyle birlikte ailesini burada bırakıyor. Tur Sina'da burada bir ateş görüyor ve o ateşin olduğu yere gidiyor.
Evet.
Bu önemli bir nokta herhalde, değil mi?
İlk vahyi aldığı yer.
İlk vahiy aldığı an ve yer burası.
İnneni enallahu la ilahe illa ana fa'buduni ve aqimus salate li zikri. Ben diyor Rabbimiz, ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Öyleyse beni anmak için namaz kıl diyor. Burada Allah Azze ve Celle. Hazreti Musa ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Allah Azze ve Celle iman ediyor. Firavun sarayında olsa da süt annesi kimdi? Annesiydi. İbrani'ydi. Yani Allah'a olan inancını kaybetmemişti. O yüzden saraydan kaçarken bile Rabbim Rabbim deyip duruyordu.
Bu Hazreti Musa'ya gelen ilk vahiy mi?
İlk vahiy.
Namaz kılma ilk vahiy Hazreti Musa'ya.
Evet. Beni anmak için ve akimis salate li zikri. Li zikri. Beni anmak için akimis salah, namaz kıl diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.